Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kuzey. Bugün sizinle birlikte benim diss şarkıma tepki verenlerin ikincisini izleyeceğiz. Bu sefer Batu izlemiş. Benim şarkıma tepkisini çekmiş. Şimdi Batu'nunkini izleyeceğiz. Haydi şimdi tepkinin tepkisini çekelim bakalım. Şöyle büyütelim.
Bitti mi? Hayır, bitmedi. Evet, bir de Kuzey Yılmaz diye bir kardeşimiz var. Şu anda görüyorsunuz kanalı daha on bin abone arkadaşlar. Bu da bir diss şarkısı çıkarttı bugün.
on binde on iki bine falan çıktık.
Brawl Stars diss şarkısı Laz Ali ve diğerleri, yani Laz ve Brawl Stars camiasındaki herkese diss atıyor. Evet, dinliyoruz.
Evet. Production.
Production. Evet arkadaşlar, bu kanalda gerçekten e, benim sevdiğim bir kardeşimin kanalı Kuzey Yılmaz.
Stars This.
Onun da linkini zaten açıklamaya ve iyiye koyuyorum. Kesinlikle gidip o diss şarkısını da dinleyin abi. Çünkü gerçekten çok güzel şeyler yapıyor.
Arkadaşlar bu videodan sonra diss şarkımı izlemeyi unutmayın.
Elimizden gelince destek olalım. Hatta gidin diss şarkısına Batu'dan geldik, emeklerinin karşılığını bir gün alacaksın yazın. Evet, dinliyoruz şimdi bakın.
Brawl Stars
Gerçekten güzel o.
Gerçekten güzel oyun.
ama içi dışı
Tamamen noob dolu.
<laughs> Batu abi
Hangisini
Malı bilmem.
ezberlemiş direkt.
ama
Kardeşim sizi affetmem.
En pro geçineni
Sanırım Laz Ali.
Laz Ali.
Gel alayım senin Y B J sen
Bak Laz Ali'ye diss. Sen git bence.
Git bence.
Ben oynarım senin
Senin yerine.
Yerine.
Hanimiş?
Montaj Stars.
İki ters bir düz İşin gücün.
Oldun Mars.
Batu abi e, benle beraber aynı yerde. <laughs> Direkt aynı beraber söylüyor sanki.
Boş <laughs>
muhabbet. Bırak bu oyunu, olmayalım kötü. Ben varım.
Peki Kuzey, sen öyle diyorsan seni mi kıracağım?
Oldu.
Arkadaşlar ben YouTube'u bırakıyorum.
<laughs> Mükemmel. Aa, gülmek krizine girdim buraya. Devam edelim neyse dur.
Kuzey burada. Brawl'un
Kralı geri döndü.
Ben varım.
Artık Kuzey burada.
Brawl'un kralı geri döndü.
Geri döndü.
Bir velet ben.
Bir velet Berat Ali'ye geçiriyordu. Çok iyi.
Evet yine Batu abi de <laughs> Berat Berat Ali kısmını beğendi.
İkimiz de fazla hani.
Killa Kuzey.
Var,
Oyun gemisi.
İlla Kuzey aynen.
Lafın gerisi.
Gerisi. Süper kahraman Rozetmen. Sen git sadece botları yen.
Sanıyor kendini.
Yine oyunların ustası.
Arka plan ama usta yeni de mükemmel. <laughs>
Pastası. <laughs> Arkadaşlar bence gerçekten çok güzel prodüksiyon ya.
Gez gel.
Batu abi de prodüksiyonumuzu beğenmiş. Devam.
Gölge,
Onur
Onur Bilge.
Ama unutma
Burası yasak bölge.
Kendini pro sanan biri
Daha var.
Harun Kılıç.
İkimiz de Brawl'un kralı.
Buralar dar. Bence Laz Ali'nin klibinden daha güzel.
<laughs> Ben Batu'nun dediği <laughs> bence bence Laz Ali'nin klibinden daha iyi.
Yaptım Bir
Floş.
De sen eksiktin Garloş.
Yoeko.
Haniko.
<laughs>
Evet yine Haniko Niko'yu beğendiler.
Çok iyi.
Gelemenko.
Portakalı soy.
Başucuna koy.
Başucuna koy.
Hadi buradan yürü.
Yunus Altınsoy.
Salkın soy.
Melik işin
Bitik, yitik,
Bitik, yitik.
yazık.
bozuk, bay bay moruk.
Bozuk, bay bay moruk.
Arkadaşlar bu da arkadaşlar Kuzey'in kanalı da açıklamada ve ileride var.
Evet.
Ona da gidip benim benden geldiğiniz ve desteklerinizi arkadaşlar iletmeyi unutmayın. Bu şekildeydi. Yarın saat
Evet, gördüğünüz gibi Batu'nun e, tepkisi de iyi. Batu'nun tepkisine tepki verdik. Güzel. Her zamanki gibi yine e, tavşan bölümü Berat Ali'ni Berat Ali yerine <laughs> beğendiler. Bir de Yoekono'ya diss attığım yer ben, beğenildi. Ve Batu'nun tepkisi de bitti. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve görüşürüz. Bay bay.